Yumurta.
Ya gözüm. Evet, doğal ortamda sucuklu yumurta odun ateşinde. Lezzetini zaten buradan alıyor. Lan gözüme şey yapalım.
Bayram bunu çekip çekmediğini nereden anlıyorsun?
Ekran çekiyor şu an.
He.
Şu an çekiyor. Ekranda şey var. Rik yazıyor. Record ya.
Rek mi?
Rik demek record yani kayıt.
Rek falan gözükmüyor birader burada.
Kırmızı bir yazı var. Rec yazıyor. Rec. Kırmızı.
Hayır.
Görmedin mi? Şeyi nereye koyduk bize? Çatalımız vardı bir tane. Çatal, çatal, çatal. Çatal, çatal yok. Allah Allah.
Çatal mı? Benim şeyde olması lazım.
Dur dur, gerek yok, tamam. Tamam, gerek yok. Evet arkadaşlar, çatal yok ama çatalın yerine odunla bu işi halledeceğiz. Mesela odun temizdir. Aynı vazifeyi görüyor yani. Doğada yaratıcı olmayı öğrenin arkadaşlar. Yaratıcı nasıl olunur?
Bayram kır yumurtaları.
Yanıyor arkadaşlar, yanıyor. <laughs> Yanıyor. Evet. Oh gözüm.
Kır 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 kır.
Evet, yumurtalarımız hazır. Dünyada yapılacak en güzel işlerden birisi bu. Doğada spor, dağcılık, doğal yaşama, temiz hava, odun ateşinde çay içmek. Hayatın en güzel şeylerden biri. Tavsiye ederim size arkadaşlar. Çöpümüzü toplayalım. Evet.
Ya orada bak çatal olması lazım benim çantada.
Yok, gerek yok ya, onu hallederiz. Sen öyle olsa alışkınsın, önemli değil, boş.
Salla.
Nereye koyduk bunu? Ha, burada. Bakınız, evet.
Karıştır karıştır karıştır.
Bu bizim doğal çatalımız.
Tuzun yok muydu Bayram?
Allah tuzu unuttuk. Boş ver, tuzsuz da tuz önemliydi ama olsun.
<laughs>
Böyle biraz daha kaynasın kendi kendine.
Bence yeter o, pişti o.
Biraz daha pişsin ya.
Hı?
Bakayım. Evet, su da yavaş yavaş kaynıyor. Biraz şuraya üstüne dökelim.
Buhar vermeye başlamış. Gerek yok lan. Şey yap.
Şu olsun, demez. Şöyle hafif.
Bence yumurtayı al artık.
Evet, yumurtamız kaynadı.
Yeter. Bunu kapatıyorum.
Ha, şuraya kadar çek, ondan sonra şey yaparız. Bakın hazır masamız da var. Her şey tahtadan. Masamız da hazır. Zengin bir soframız var. Evet, dağcılık grubu. Bunu üstüne koyalım. Şöyle bir açalım.
Al Bayram, bunu kapat.
Tamam.